Selam. İkinci kere selam dedim galiba. Neyse. Hadi. Selam arkadaşlar. 3 oldu. Bugün ne yapacağımızı biliyorsunuz tabii. Gördünüz ekrandan. Ne haber? Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfi değil mi? Söyleyin bakayım. Pisiciklerim. Piscikler. Siz de nasılsınız? Siz de söyleyin. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada piscikler, siz nasılsınız? Kanala abone olmayan, bilgilenen. Arkadaşlar siz boş verin o bizim grubu. Bir ses gelecek, sinir olacağım. Ben de onlara video çekerken böyle bir şey yaptıklarını biliyorum. Gıcıklığına yapıyorlar ama neyse. Biz kendimizi bozmayalım. Oo, seçim. Sesim. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Necmi. Necmi Bebek gene burada arkadaşlar. Necmi Bebek, bugün ne yapacağız biliyor musun? Çok güzel bir şey yapacağız. Bu arada oyun size şöyle bir şey vermiş. Ya buradan bebeğin istediklerini yap. Ben bebekle gitmek istiyorum. Bakayım bebekle gidebilecek. Ha, bebek gitti. Gel. Bana ne Arda ya? Of. Boş verin arkadaşlar siz. Onlar mal, onlar mal. Onlar mal, tamam mı? Necmi ile gidiyoruz arkadaşlar, bakalım. Necmi bebek. Oynatarsa kaldığım yerden devam edeceğim. Hatta şöyle bir şey de yapabilirim. Oynatarsa yayını durdururum. Ondan sonra şey yaparım arkadaşlar. Ben bu çocukları döverim. Tabii yaz saatine girdik ya, 6, biz 5'e gidiyoruz. Necmi bebek yok. Hayır. Neyse hadi bakalım. Necmi bebek elimden kaçmış. Tavşanı takip et diyor arkadaşlar. Oynatarsa şöyle yapacağım. Yayını durduracağım. Büyük ihtimalle editlerim. Kaldığım yerden videoyu birleştiririm. Olur biter. Yes. Evet Necmi bebek. Ne yapıyorsun Necmi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi direkt şuradaki piyano. Selam. <laughs> Gülüyor ya, yerim seni ben. <laughs> Biraz az. <laughs> Biraz az. Abi başlarım sizin fotoğrafınıza. Arkadaşlar boş verin. Onlar mal.
Cidden onları kaldırmak zor oluyor. Arkadaşlar cidden video çekerken bunu yapıyorlar ya, sinir oluyorum. Necmi bebek mutlu ol hep. Hep bir... Lan Necmi bebek düştü lan. Gülüyor bir daha ama. Pisiciklerim. Size göstereyim dedim canlarım, ciğerlerim. Piscikler. Siz de bakın hadi. Gaffur abinizi takip etmeyi unutmayın. Ben Gaffur'un ikinci kanalıyım, unutmayın. <laughs> Ama ben bu kanalı kendim kurdum. Gaffur kurmadı, haberiniz olsun. Yanlış bir bilgi. Sen bir gel bakayım. Necmi bebekten aldık şu kapıyı da kilitleyi. Oh. Arkadaşlar reklam geliyor. Hazır olun. Herhalde videodayken açmadı oyun. Yoktum arkadaşlar. Şuradan hemen bir fuse box'umuzu alalım. Birini atalım ki. Çünkü birini almamız gerekecek. Necmi bebek çalacak çünkü. Mavi fuse box'u. Arkadaşlar sizce önce hangi fuse box'u çalacak? Ben diyorum ki mavi. Hem döveceğim. Niye aldın onu Necmi bebek? Neyse hadi gel. Necmi bebek. Necmi bebek. İyice Roblox alışmışım arkadaşlar. Aa, video atmış. Ya döveceğim şu çocukları ya arkadaşlar. Sizi de rahatsız ediyorlar. Evet. Yani Gördünüz mü? Ne yapıyorsun? Çıkış yok. Senin amcanın oğlu Spiderman'di. En son hatırlıyorsun. Ya abi. Ya bu animasyonu istemiyorum ama. No space. Çıkış yok mu? Kaçarsam. Oh be. Ya abi çok korkunç.
Tanışabilir miyiz?
Sağ ol canım, gerek yok. İstemiyoruz. Arkadaşlar tanışabilir miyiz? Reklamı gördünüz mü? Ya benim elimde olan bir şey değil. Reklamı istemiyorsunuz. İlerletirsiniz oraları zaten. Siz halledersiniz ya, size güveniyorum. Köşede çöm. Selam Necmi. <laughs> Be back, be back. Hiçbir şey vermeyeceğim. Direkt şuradan kaçacağım arkadaşlar. Direkt kaçacağım. İnşallah yazmıyorsunuzdur gruba. Yazarsanız. Tren oyuncağım oldu. Gel seni alayım gel. Gel seni. Ya sen niye bu kadar da... Necmi bebek. Seni ben ama oraya götürmüyorum biliyor musun? Ha, buradan gideceğiz şöyle. Necmi bebek. Ama sen çok kötü bir şey yapacağım sana ben şimdi. Seni yatırmayacağım. Ruh buradaydı arkadaşlar. Buradaki ruhu almayı unutmayın. Bir de o elektrik odasında merdivenin orada bir ruh var. Onu almayı unutmayın. Bir de asansörden çıktığınız zaman etrafınıza veya köşe şöyle çöp varsa yani çöplerin tarafına ruh olacak bir tane. Onu televizyon oyunu hiç sevmiyorum.
İmlecim gelmeyecek. Bunu hepim şöyle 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 bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum. Bakmadım, bakmadım. İmlecinizi getirmeyin. İmleciniz getir, şu ortadaki noktaya getirirseniz. <gasps> O neydi? <laughs> Aa, seni ben yatağına götürecektim ama Necmi bebeği. Neyse. Evet arkadaşlar, kesinlikle kaçacağız galiba bu bölümde. Kaçıyoruz. Arkamızdan takip etmiyor. Kapılardan bu. Arkadaşlar boş verin. Umut'u döveceğim vallahi. Hadi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Evet, kayıt devam ediyor. Ay gel. Evet arkadaşlar, bir de şurada bir tane ruh olacak. Buradaki ruhu da almayı unutmayın. Oyunu böyle geçeceksiniz zaten. Reklam geliyor. Bu arada bu doktor. Şu an. Ay, bu doktor bu arada. Bu doktor. Doktorun hediyesi bu. Doktorun hediyesi o değil tabii ki. Şaka. Burada bir ruh yok. Ben size ruhları söyleyeceğim ya. Ağzına sıçayım buradan. Arkadaşlar küfür ettim yanlışlıkla. Normalde küfür. Yani küfür etmek kötü bir şey değil galiba. Ağzına edeyim dedim yalnız arkadaşlar, kusura bakmayın. Küfürlük bence küfürlü konuşma. Arkadaşlar bu videomda kötü bir küfürlü konuştuğum için çok özür dilerim. Umarım beni affedersiniz Allah'ım. <laughs> Ağlayın. Arkadaşlar %70'i küfür duyuyorsunuz zaten. Bak burada da bir tane ruh olacak arkadaşlar. Ben Enes Avcı ve Gaffur'un birleşimi gibi düşünün. Enes Avcı da izliyorum çünkü. Abi çık gene.
Umut seni döveceğim. Lan Umut diyorlar. Ya ne yapıyorsunuz salaklar? Bana korku... Poyraz ağzınıza edeyim. Gitme lan. Gitmem. Arkadaşlar arkadan geliyormuş. Yay arkadaşlar bitirdik. Bitirdik. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ben sizi çok seviyorum. Bye bye.